Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda mutfak lavabo evyesinden gelen kötü kokunun sorununun tamamen çözülmesini anlatacağım. Yani tamamen çözülmesi derken tamamen size bağlı olduğunu anlatmak istiyorum. Mutfak lavabo sifonları genellikle bu şekilde daha farklı ya da bir şekilde olur ve hepsinin çalışma mantığı aynıdır. En başta ve herkesin söylemiş olduğu S mantığı var mı? Onu kontrol ediniz. S mantığım var ama kokum bitmiyor, sorunum devam ediyor, çözüm değil demeyin. S mantığında şunlara dikkat edin arkadaşlar. S'in içerisinde tam kavramalı su kalıyor mu? Bir. İkincisi, çok kirli ise kirlilikten dolayı kaynaklanan bir hata mı var? Bu simsiyahlaşmış ve renk değişmiş ise, misal olur ya, bakın böyle bir beyazlık değil de simsiyah. Bakın şurada biraz görebilirsiniz. Bundan daha fazla siyah varsa bunu kesinlikle değiştirin. Neden? İçerisindeki kalan pislik size kötü, kötü koku yayabilir. Çünkü şuradaki şeyde su kalmadığı için buradan koku meydana gelebilir. S'i yaptım, sorunum gitmedi. Neden? Çamaşır makinesi ve bulaşık normalde çamaşır makinesi, yani bulaşık makinesi ve lavabo gideriniz olmak üzere iki tane genellikle mutfak evlerinin altında ağız bulunur. Bunların ikisinin de şimdi sizlere anlatacağım contalarını, geçişlerini ve her şeyini kontrol ettikte sorunu %100 çözüyorsunuz arkadaşlar. Ama demiş olduğum gibi bunda siyahlık var ise tamamen değiştirin ve kokuyu boştan yere kokuyu almayınız. Yani sorun ne yaparsam yapayım çözülmüyorsanız da bilin ki binanızın pis su hattında genişleme, yani geniş döşemde çok basınç yapıyor ve devamlı hava yapıyor. Bu sorundur aslında. Bu kokuyu böyle giderebilirsiniz. Şimdi size şeye geçelim. Diğer conta bölümünde anlatmış olduklarımı anlatayım. Şimdi arkadaşlar conta bölümü demiş oldum az önce. Şimdi duvarınızda böyle bir şey duruyor. Yani böyle bir pimaşınız var. Pimaşın şurasında dikkat ederseniz contası var mı yok mu ilk önce onu kontrol edin. Eğer contası yoksa gada conta demiş olduğumuz, bakın bu kadar zor değil. Daha rahat geçiş yapacaktır ve şuralardan koku meydana gelecektir. Bu da lavabonuzdan, evyenizden koku gelmesine sebep verir. Şimdi bu contasını kontrol ettik bir. Bunu eledik. İkincisi, bir de çamaşır makinesi ve mutfak giderlerinde açıklık varsa onları kesinlikle kapatın. En önemli sorunlardan bir tanesi de gada conta sık sık değiştirmenizi tavsiye ederim. Neden sık sık değiştireceğiz? Bakın buraya sert giriyor mu? Bir. Önemli olan bu. Burası bitti. İkincisi, şurasının genişliği çok önemli arkadaşlar. Lavabo sifonuna genişliği eğer bunu çok hızlı ve rahat geçiyorsa bilin ki bunların yanında da koku meydana gelebilir. Benimki böyle değil, 50'lik pimaş direkt geçiyor diyorsanız da bundaki contasını kesinlikle kontrol ediniz. Silikon gibi şeylerle bunların yanlarını tamamen doldurarak da kokuyu engelleyebilirsiniz. S-sifon yapmış olduğunuz süreç içerisinde. Mutfak evye giderlerinde çekvaf demiş olduğumuz bir tane de Mufmatik diye herkesin artık markası olarak da bildiği bir ürün vardır. Bu ürün çekvaflidir. Çekvafli bu çamaşır makinesi, bulaşık makinesi de kullanılmaz. Bunu herkes bilsin.
Bunu doğru kullanmış olduğunuz zaman çözüm olur mu? Kesinlikle çözüm olur ama aynı sorun bunda da burası genişlemiş ve artık çok rahat bir geçiş yapıyorsa bilin ki bu da değişmesi lazım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu contasızsa bu da aynı sıkıntı. Bakın ne kadar zor geçiyor ki, çünkü hava aldırmıyor. Şimdi bunun durması gereken duvarda şu şekil ve oklarını doğru takmış olduğunuz zaman içerisindeki kapak kapanıyor, açılıyor. Bak sesi duydunuz mu? Çek o. Bu da ileri zamanda bozularak da değişmenizi sağlar. Tekrar söylüyorum, çamaşır ve bulaşık makinelerinde bunu kullanmanız kesinlikle uygun değildir ve kullanamazsınız. Takan bir kişi de varsa hemen söksün. Neden? Çamaşır makinesi hortumu böyle direktmen geçer. Bunun çalışmasını engeller. Ama lavabo sifonu gelir şuraya takılır. Yani geçişine izin vermediği için lavabo sifonu bunun doğru orantılı kullanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi kokuyu en büyük sorun, ben bunların hepsini yaptım. Hiçbir şey çözülmüyor arkadaşlar. Lavabo kokum devam ediyor. En büyük sorun binanızda kaynaklanan ana pis su giderinizdeki geniş yapılması ve basınç yapılması. Sık sık herkes kullandığı için, hava yaptığı için senin içerisindeki mevcut suyu şey yapıyor. O zaman da hani tavsiye etmediğim tesisat sistemini 45 dirseklerle yoramanız. Nedir bu 45 dirseklerle? Nedir bu 45 dirseklerle demiş olduğumuz şey de şudur arkadaşlar. Şunu duvardaki giderinizi düşünün. Buna şöyle yapayım yani. Duvardaki giderinize böyle takıyorsunuz. Burada her zaman basınçlı su kalıyor ve sifonunuza başlıyor. Burayı geçebilen diğer sifondaki esi geçemiyor. Yani buraya geçiyor. Buradaki suyu boşaltıyor. Esteki sonraki kokuyu kesiyor. Yani her şey sizlere bağlı arkadaşlar. Lavabo mutfaklarınızdaki, evlerinizdeki her şeyin koku sizden kaynaklı bir şeydir. Tesisatçı Genç'ten bu kadar arkadaşlar. Bana soru ve istekleriniz var ise de Instagram üzerinden bana ulaşarak resimli ve görselli atarak yardımcı olmamızı sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Ayrıca isteğiniz olan bir video varsa da yorumlar bölümünden belirtin. Sizlere kısa zaman içerisinde çekmeye çalışacağım.